Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Çağırgan'a geldik.
Onu bak. Bu vermeyecek çaktı bak.
Bu veri geri bir Cavidan dedesini popüler etti.
Bu, bu, bunun için. Neyse hep var bu akşam kadar bu.
Akşam kadar video çekti.
Bu akşam kadar. Şimdi Hasan geldi.
Evet arkadaşlar, anneanne nereye geldik biz?
İman nene. Çırganı geldin. Nereye geldin? Ben nereye olduğunu bilmedim de. Hani elim bulan evde tavırda sapalım gar dedim ben de.
İyi etmişsin.
Böyle.
Çok iyi etmişsin.
Ben devam edecektim. Vakit yok. Denizde birinin düğünü var, onu yetişeceğiz.
Nereye?
Böyle ha?
Ha, birazdan yetişelim anneanne ona. Şeyin ha, üst komşunun.
E biliyorum, anladım gari.
Tamam.
Olursa diyorum gün gece olmayacak mı?
Gideceğiz eve, üstümüzü değiştireceğiz.
İyi değiştir gelininki nişanını.
<laughs>
Aman yarabbim Allah.
<laughs> Düşün al.
Ben de sıcaktı, ben gidip atın, denizi sıcak durur mu? Bir
He?
Sene
hafta duracağım, bir hafta çok durmayacağım.
E sen ne gideceksin? Sen gitme.
İşte gelirdim gene gitti bari gel. Hem kızım torunum var da benim, onun çocuğu var da ona, bir de benim torunuma Gürsoy, gelinim kaza etmiş de ölen yiten yok ama.
Ha. Ha, geçmiş olsun.
Ha, ondan öyle olmuş gitmeyecek, sağ ol yengem. Bu da gidelim gidelim dedi, gideceğim bir hafta duracağım. Böyle çiçeklerim vardı, sulamasına diye Hamza vuruldu.
Buralar hep toz olmuş bu, bu kasaba. Milletin soluk borusu bitmiş bitmiş.
Sen haftaya şenlik var, gelecek mi?
Gelmem.
Ne?
Kimi? Nerede?
Ne yapacağım ben şenlik? Belki gelebilirim. Şey gelecek bir tane.
Zara.
Zara gelecek. Zara'dan ayrı şey gelecek.
Ne?
Bir tane Instagram fenomeni var ya bir tane. Kız, onu çağırmışsınız.
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz biz onu.
Onu bilmiyorum.
Hmm.
Sarı gelecek dediler.
Olabilir. Evet arkadaşlar. Anneanne, bu teyzemiz kim?
Ha? Akrabam Selma, kocası dayımın kızlarından. De git Hatman'ı yengeceğim, gelirdik, onlar yatardık diye. Hindi gar gelinmeyecek bir yerlere kadar.
Ya gidilmeyecek baksana ne diye baksana.
Ne?
Denizli'den oraya altı yüz devatı.
Ee,
E, zaten Denizli'den buradan Denizli'ye gitmek.
araba altı, dört yüz yakıyordu. Şimdi zamlı ala altı yüz yakıyor. Git gel.
Buraya geldik biz Çırgan kadar da İmincemizin karısı öldüğünde oraya kadar elleri verdik.
Heh.
Hindi kaç kar değil.
Şimdi seksen mi oldu gel?
Bilmiyorum gari.
seksen doksan mı oldu gibi.
Oradan oraya gidilmeyecek.
Gidilmeyecek yani.
Gidilmeyecek. Pazar gittik mi ağız başına yani çanta da olmayacak.
Almayacaksın bir şey almayacaksın.
Almıyor ha Allah.
Almayacaksın da yemeyeceksin de.
Hı hı.
Hayat pahalılığından mı şikayetçisiniz? Bence olsun. Hak ettik.
Hak ettik mi?
<laughs> Evet arkadaşlar. İnekler yerinde duruyor mu?
Aynı.
Aynı o.
Anne çiçeklerine baktın mı?
Aynı bıraktığın gibi.
Baktım güzel çiçekler güzel, teller güzel.
İlk onu görmüşsündür sen.
Onu baktı. Ha?
İlk çiçeği görmüşsündür.
Tabii bakarım, ben güzeli bakarım. Bu ben güzel olsam, bir tane zaten tabii öğreniyor.
Ha o o sinek ilacı kaç var ya ama yüz elli lira o.
Ne?
Sinek ilacı.
Onu alıyorum görüyor musun?
Sinek ilacı mı? Bu alınacak acaba benim Hamza'da değil. İnşallah atım ecesine peşinden insanına bakın böyle.
Gökhan bakacağım.
Evet arkadaşlar.
Kimin aldı da aldı dükkandan da.
Elma.
Dışarılar yedi bak benim canım gitti mi?
Ha başından al. Gökhan.
Bir arka. Oo, siz buraları saman doldurmuşsunuz ya.
Öyle rakam onunla sağda gidiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada da armut varmış, dur. Armuttan bakalım bir olmuş mu? Olmuş mu bakalım. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Sizin için her şeyin tadına bakıyorum. Allah yi Gökay demiş, yiyorum. Bu ineğe bak lan, ne kadar büyük. Maşallah subhanallah. Merhaba. Çok güzel hayvanlar. İçeridekiler de. Tebrik ediyorum bakanlara. Evet armutları güzelmiş. Bunlar yemeği herhalde onlara. Lan şimdi armut yedik, elma yeni mi gari?
Yan peş çevirmez. Ben iki beş soğan, onda kibek oldu güzel.
Neyse.
Tepesini kırarsın dediler. Ya ben gidip kırdım adımda. Hiç
Ay biz şimdi sibeyi oldu da.
ha.
Biraz oradan küçüğü iri soğanla bir bakayım yengeme.
Yer.
Ya.
Al oradan al oradan yine iri soğanlardan git.
Ondan öyle öyle ne ki?
İri soğanlardan yengem tam attı oturun.
Belki seni, benimki ben öyle güzel. Hemen kırdı veriyor. Sen hiç su seviyor mu?
Şimdi buraya kölgü geldi de ondan.
E tohumu döküldü mü olur değil mi?
Oluyor ya. Ben bunu yoğuldum bütün. Çok yoğuldum ben buna.
Ee, pek güzel olmuş da kim bilir sen de onu açar durun diye dedi.
Bu dallanmış da ondan. Aç aç bakayım.
Açık durmuyor. Ee, işte. Adam bu bir yere bir,
Çay oldu mu?
Çay oldu.
videocu bu. İnekler baktın geldin mi?
Oldu çay.
Baktım inekler çok büyük maşallah.
Maşallah de kırk bin kere anam.
kırk bin kere.
Ha.
Gördüğümezden.
Ne de işte.
Gördüğümezden.
Kırk kere.
Ne oldu?
Evveller düğünlerde bilmez gelirdiniz kardeş. Evvel gelin
Düğün geldiğinde gidilmeyecek.
Buraya yarım kalmış ya.
gidilmeyecek zaten.
Ana para yok. Para yardım et bakalım ya YouTube'dan kazanıp dursun.
Evvel hiç. On lira yirmi lira, hindi yüz elli bak ya.
Google'dan.
Hindi yüz elli dedi, elli yok, yirmi yok gari.
Arkadaşlar İlyas Bey'in evini yapacağız. Biraz destek olalım.
Bitti değil.
O bitti geri bitti.
Ha, o bitti gari.
Tahiroğulları destek olmuyor mu?
Bitti geri yenge.
Koç elime bitti.
Hayır onların maddi durum bitti bitti.
Evvel Fatma yengecim yanı varır, kocası dayıcım geli varır.
Şu üst tenekeler ne?
Ona şuraya mutfağın üstüne yapıştı.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Gökhan çaylar oldu Gökhan. Ha Gökhan.
Evet arkadaşlar, çayımızı içelim. Yolcu yolunda gerek.
Gökhan çaylar oldu.
Ya çay oldu galiba.
Çay oldu Gökhan.
Çayı getir içeride.
Hadi maşallah.
Çaylar.
Biz düğünü gittik geldik. Bir acı bu yok.
Gözüme.
Onu bunu oraya gittik.
Tamam bir de beni bir de görsün de çaylar diyor elimde de benim.
Hocam yapacak bir şey yok gari.
Koma, koma, koma. Benim koma. Sen böyle var ya.
Evet arkadaşlar.
Dayısı kırk.
A- armut, armudumuz daha güzel.
Ha?
Elma daha şey. Armut güzel.
Armut değil.
E ben gidiyor arkadan gidiyor.
Armuttan ebeğindi getirmesin düştü size.
Anneannem yemez şimdi.
Bu kiraz mıydı ne?
Kiraz o.
Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı mı?
Buyur.
Vişne yapın onu.
Yenge bak oluyor
Kiraz olmadı.
Vişneye çevirin.
da kuşlar dök veriyor yere.
İşte ondan değil.
Döksün ya.
Kurtların öyle çok durmaydım. İlaç atmamışsındır siz değil mi?
Şey.
Aa, atmadık.
Ne o?
E biz de atmadık.
Anneanne biz de ilaç kullanan insan mı?
Mayıs'ta. Bak Mayıs'ta bitiyor bu.
Ha.
İlaçsız tarım kullan yapıyoruz.
Demek ki incemiz gar öldürüyor kardeşim kocamın.
Emine bir şey buluyor onlardan sen.
Ah bulunacak mı? Şunlar bunlar bile bulunmadı.
Önde
Hindi dubalar yok, milletten kızlar bile kadar. Adamlı çocuk karlar o adamlar var yok karıncıklar da doğru var mı? Hindi
Ha.
doğru.
çocuklar bırak bırak gidip atalandı.
Ama toşları kaybediyorlar da ondan varıyor onlar.
İşte ondan akam kardeşim ben.
Evet. Biraz toplum ahlakı olarak çöküntüde.
Hiç dur.
İşte kıyametin alametleri olsun.
Oo.
Dibi, dibi görmeden zirveye çıkamayız. Biraz dibi görelim ondan sonra.
Aa, yenge öyle yemek yemek yesin yediren ha.
Yemek açtığınız var mı?
Ha?
Açtığınız var mı?
Yok açlığımız.
Ha.
Aa, iyi. Düğünü gittik. E, düğünde yedik.
Şimdi doğadım.
Sabah bunun kahvaltı ettim. Erken et dedim, bir beni kavga et. Sen bu yan bu zaman ekmek yiyorsun diye bat. Bir ben ne diye batı. Hazır etmişsen hazır etmez desin.
<laughs> Ben demem anne.
<laughs> Doğru.
Ben de bulgur et dedim elim hana.
He.
Kendi oramızda akşam olan kedisi var, kediler geçecek. Elimi oraya koydum. Onu sabah serinen de çuval koydum, oraya koydum. Ondan erken kalktırdım. Sen bu zaman da diyor, kahvaltımı ederdin diyor.
Yok ya şeker katıyor mi?
Evet.
Göte şeker içer o. Ondan öyle öyle diyor. Ben de erken sen dedim.
Bir kaşık katayım mı ne ne? He.
Hı hı.
He.
Evet.
Katı onu getir.
Yeterli, teşekkür ederiz.
Bir şey etmeyeceğim.
Oraya kalk kalk ne incen için niye var bilmem yeterli onu.
Anne bak.
Hindi karlar, kancıklar da bozulmadı adamlar da.
Razek sen şekerli mi içiyorsun sen?
Şeker içerim ben. Et çok koyma gel ha. Ha. Yeter hep koyma.
Tabak getirmedim ben, ben ilacı yiyeyim.
Hı. Buraya koy, oraya koy soğuslar.
Tabağa gerek yok.
Şuraya koy koy.
Teşekkür ederiz.
Yani koy yengem soğusu.
Eles, bak ben dinle bak.
O soğusu ne bileyim ben.
Aha.
Ondan.
Eles, o kütefuru getiriyorum yani.
Hı, hı, bir şey olmaz o.
Onu getirmezsin, getirmezsin ha.
Getirsin getirsin.
İyi kar onu gelmez, ben oraya koyayım soğusun.
Getirsin getirsin getirsin.
İyi Allah'ım.
İyi iyi.
Koy işte.
İyi.
Sehpanı beğendin mi anne?
Ha?
Sehpanı beğendin mi?
Beğendim, çok güzel, görüyor musun sen?
Kaç aldım biliyor musun ben ona? Hiç haberim ama.
Ha, ha onu var.
Ne, bunu para mı verdiniz?
Pahalı o. Tabii.
Ya tabi.
Kaç para?
Yeter deyince kadar vermişler de.
Yeter deyince kadar.
Vermişsin de, yeter deyince kadar de.
Fakat. Gittince ben taşla verdiğini. Değer.
Bak bu videolar çok kan çıkarttı. <laughs> Aman ağzınızdan çıkanı dikkat edin.
Dedim işte.
Ha bir de hayır bir de
Ha diğer konu canım koma. Buradaki yani koma. Koma. Buradaki yani koma.
Kovmam lazım. O zaman boşuna mı çekiyorum ben bunu?
Tabii. Yok çek.
Olmaz.
sen ulan bir de bu sıcakta cezaevinde yaş, yatacak halimiz yok.
Kendin bak kesin bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ortalık karışacak gibi duruyor.
Bak. İçeriye koy bak.
<laughs> Biz kapatalım. Kendinize iyi bakın. Annene Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Ay bay bir gülü gülü hadi.
<laughs> Uğurma.
Gülü güle.